Ahmet Bey, ben de özellikle beslenme konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. Yani ortalama bir insanın metabolizma hızı bin beş yüz kalori civarında.
Tamam.
Bu dışarıda e, yaktığı kaloriyle birlikte önceden iki bin civarında yakıyordu ama şimdi evet iki bin kalori, şimdi eve geçince bin beş yüz yakmaya başladı herkes.
iki bin kalori. Tamam. Hı hı.
bin beş yüz bir anda ne oldu?
dört yüz beş yüz kalori.
dört yüz beş yüz kalori aşağıya indi.
Evet.
Ve Türk mutfağını incelediğimizde Türk mutfağı zaten üç ana öğün, iki üç ara öğün tüketildiğinde bin altı yüz bin yedi yüz kalori ediyor. Yani bu hani bir çizgi çizdiğimizde bu kalorinin altında kalanlar otomatikman kilo alıyorlar.
Evet.
Bu da zaten bir altmış üç, bir altmış beşten daha kısa kişiler otomatikman iki öğünden daha fazla yediklerinde kilo almaya başlıyorlar. Ve sürekli olarak biz evdeyiz, aktivite düştü.
Evde kalıyoruz, hazza yöneliyoruz.
Hazza yöneliyoruz.
Bir, bir öğün yiyeceğimize iki öğün yiyoruz. Bunu iki ile çarpıyoruz.
Evet, iki ile çarpıyoruz.
<laughs> Belki de üç ile çarpıyoruz.
Evet, belki üç ile. Ve ayrıca beslenme haricinde dediğiniz gibi e, hazdan kaynaklı kalori alımı da arttı.
<laughs> Aynen. Aynen.
E, bu sefer hızlı kilolar almaya başladılar. Yani ben görüyorum hani bir haftada iki kilo alanlar, aylık kilolar dört beşlere çıkmaya başlayacak.
Evet. Peki Ömerciğim, bu konuda e, öğünleri mi düşürsünler? Mesela günde üç öğün yemek yerine bir öğün mü yemek yesinler, iki öğün mü yemek yesinler, yoksa gene e, tabak boylarını mı küçültsünler? Ne yapsın bu insanlar?
Burada evet, ben de onu söyleyeceğim.
Sık yiyip sürekli mi yesinler? Hiç mi yemesinler?
Evet. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Yani şu ara sistem değiştiği için ve beslenme de hayatın ta kendisi olduğu için bizim bu evde aktivitesi düşük sisteme uygun bir beslenme modeli çizilmesi gerekiyor. Yani en sağlıklı dediğimiz Akdeniz beslenme modeli normalde üç ana öğün, üç ara öğün, meyvesi, işte karbonhidratı vesairesi bu aktivitesi yüksek olan kişiler için uyumlu.
Hı hı.
Şimdi Akdeniz beslenme modelini bir altmış beşlik bir kadın evde karantina altında olan bir kadın ve erkeğe verdiğimizde o kendileri, kendisi doğal olarak ayda üç kilo civarında kilo alırlar. Burada yapılması gereken şey yeni bir beslenme modeline adapte olunması gerekiyor. Ve bu beslenme modelinin özelliği de şu. Bir kişinin metabolizma hızı diyelim ki bin beş yüz. bin beş yüzün mümkün olduğunca en düşük kısmını yani yedi yüz sekiz yüz kalorisini beslenmeye ayıracak. Geri kalan yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz kısmını hazza ayıracak. Ve bu sayede hem haz alacağı besinlerin sınırını bilecek hem de beslenme için gerekli olanları.
Evet.
Diyecek ki ya ben bunu yiyorum ama bunu beslenmek için. Ve ben bunu yiyorum ama bunu haz için yiyorum. Tabii bunlar için de çok iyi fonksiyonel besinleri iyice öğrenmesi lazım. Yani aslında yine biz devreye giriyoruz burada. Bunu konuşacağız ama yani bu konu hakkında ben özellikle bilgilendirici videolar yayınlamak istiyorum bu süreçte.
Ama e, insanlar bu süreç içerisinde belki bizi dinlerken bile şunu düşünüyor olabilirler.
Hı hı.
Aman ya, Veririm. Ayda üç kilo çok değilmiş be Ömer Hocam. Yani iki ay içerisinde ben onları geri veririm. Ne olacak ki yani?
Evet.
Gibi böyle içsel hesaplaşmalar yapıp bu ayı erteleyip önümüzdeki ay bunu uygularım nasılsa diyerek e, bu süreci erteleyebiliriz.
Evet.
Bir de önümüzde Ramazan var Ömer.
Tabii tabii.
Yani e, bu sefer gece full yeme, gündüz full yatarak.
Yatma. Bitti.
<laughs> Hani o üç kilo belki altı kilo olacak.
Bitti yani. Tabii.
Yani zaten oruç tutan insanlarda şöyle bir şey oluyor. E, gündüz yemeyeceğim nasılsa diyerek normal günlük yaşamda yediği miktarın çok daha fazlasını yiyip günlük onu eriteceğine inanıp ama e, bu eritme sürecinde de uykuyla geçirerek hani o sürecin bir an önce iftara bağlanması için <laughs> yani geceliğin yeme hazzı, gündüz uyku hazzıyla bunu kapatarak böyle tamamen olayı tembelliğe döküyoruz.
Akşam. Evet. Tabii tabii. <laughs> Yani uyku. Evet.
Hani e, bu süreçte de çok hızlı kilo almak, sonraki süreçte Ömer'e gelmek, sonra hızlı bir şekilde kilo vermek, sonra Ömer'e ara verip sonra uzun bir süre gelmeyip gene yiyip çok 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 kilolar alıp tekrar Ömer'e uğramak.
Evet.
Bu sağlıklı mı?
Yani şöyle, zaten hemen onu söyleyeceğim. Dünyada önlenebilir ölümlerin ikinci sırasında obezite yer alıyor.
İkinci sırada.
İkinci sırasında. Yani birinci sırası sigara, ikinci sırası obezite.
Evet.
Şimdi biz e, koronadan kaçıyoruz. Ölüm oranı yüzde beş civarında.
Evet, evet.
Yani obezitenin ölüm oranı daha yüksek. Zaten şu süreçte obez olan hastalar direkt olarak Covid için büyük risk.
O zaman
Ve bir kişinin obez olabilmesi için mesela ben bir seksen boyundayım, yetmiş beş kiloyum. Bunun üzerine yirmi kilo koyduğumda, yani ben ayda üç kilo alıp yedi ay bıraktığımda, ki bu normal kişiler için üç dört ay bırakması demek oluyor.
hı hı.
Bırak, bıraktığında obez oluyoruz. Ve solunum yolu yavaşlıyor, aktivite yavaşlıyor, her şey direkt riskteyiz. Yani aslında ne derler buna?
Evet.
Yağmurdan kaçarken doluya tutulmak gibi bir şey bu.
Evet.